Evet, bir diğer sorumuz. X kare bölü x eksi iki üzeri beş dx. Şimdi bu sorumuzu çözelim. Nasıl çözelim? Neye u, neye du diyelim. Ee, ben diyorum ki x eksi iki u olsun. X eksi iki u olursa da dx eşittir du olur. Evet, bakıyorum u. Peki x yerine ne yazacağız? Arkadaşlar x'i buradan çekeceğiz. X eşittir u artı iki cevabı olacak. Şimdi gelelim integralimizde u'larımızı du'larımızı yerine koyalım. Bir bakalım. U artı ikinin karesi olmuş oluyor. Bölü x eksi iki u demiştik. U üzeri beş du ifademize ulaştık. Peki şimdi ne yapacağız? Ee, şu ifadeyi açalım. U kare artı dört u artı dört bölü u üzeri beş du. Şimdi şu ifadeyi de şöyle yazabilir miyiz biz? U üzeri eksi üç artı dört u üzeri eksi dört artı dört u üzeri eksi beş du şeklinde yazabilirsek daha basit bir şekilde göstermiş olduk. Artık şimdi sonuca doğru geçebiliriz. Ne yapıyorduk? Bir arttırıp biraz azaltıyorduk. Bir arttırıp oluştuğumuz şeye üste bölüyorduk. İntegral alma kurallarında. U üzeri eksi iki bölü eksi iki artı. Artık burada arkadaşlar integral yok. dört u üzeri eksi üç bölü eksi üç artı dört u üzeri eksi dört bölü eksi dört artı c bizim u'lu ifademiz. Şimdi u yerine getirip x eksi ikiyi burada u'da yerine yazacağız. X eksi iki üzeri eksi iki bölü eksi iki artı dört x eksi iki üzeri eksi üç bölü eksi üç artı dört x eksi iki üzeri eksi dört bölü eksi dört artı c. Bizim cevabımız olacaktır. Evet. Şimdi bir başka soru daha çözelim. Aslında bizim ezbere bildiğimiz bir soruyu çözeceğiz şimdi arkadaşlar. Tanjant x dx çözeceğiz. E bunu artık ezberlemiştik. Tanjantın e, integrali neydi dediğimiz zaman ln sekant x artı c diyebiliyoruz. Ancak bir de bakalım, bunu unuttuk. Hepsini ezberleyemeyiz. Bunu unuttuğumuzu varsayalım. Nasıl çözüme gideceğiz? Nasıl çözüm bulacağız? Hemen tanjantı bildiğimiz gibi sinüs bölü kosinüs şeklinde yazacağız. Buradan bir inceleyeceğiz. Hangisine u, hangisine du deriz. Şimdi sinüse u diyerek de gidebilirsiniz. Burada deneme yanılma yöntemiyle e, hangisi? İki yönde de çözümü var bunun tabii ki. Ama ben bir deneyerek kosinüs x'e u diyorum. Kosinüs u dediğim zaman da e, bunun türevini alacağım için du eşittir kosinüsün türevi eksi sinüs x oluyordu. Bizim du ifademiz de bu. Şimdi getirip bunu yerine yazalım.
Kosinüsü u demiştim. bir bölü u çarpı du. Başında da eksi var. Eksi sinüs x'in eksisi. Evet, şu şekilde. Şimdi bu ifademizin integrali bir bölü x'in integrali neydi? Ln x'ti. O zaman biz bunu da eksi, eksiyi başa atabiliyorduk. Eksi ln u artı c gibi bir sonuç elde etmiş olduk. U'yu da burada getirip yerine yazdığımız zaman bizim cevabımız eksi ln kosinüs x artı c olmuş oluyor. Peki bizim bildiğimiz neydi? Ln sekant x artı c. Bunu nasıl çevirebiliriz arkadaşlar? Şimdi bu ifade aynı zamanda ln kosinüs x eksi bir artı c. Bu logaritmanın kurallarından eksiden üst olarak yazılabiliyordu. Ln atıyorduk hatta bazı soru çözümlerinde üssü başa getirmek amaçlı. Hatırladığınızı varsayıyorum. Aynı zamanda bunu da bu eksi biri de ln bir bölü kosinüs x şeklinde yazabiliyoruz. Ardından bakıyorum bir bölü kosinüs x neye eşit? Ln sekant x'e eşit artı c. Bizim ezbere bildiğimiz cevaba ulaşmış olduk. Böyle ufak bir hatırlatma da yapmış olduk. Evet arkadaşlar, aynı bunun gibi bir de tanjantı değil sekantı çözelim. Şöyle sayfamı açayım. Evet. Sekant x dx eşittir. Şimdi e, sekant x bir bölü kosinüs x eşit. Kosinüs x'i genişletirsek, şimdi neden yaptım gayet iyi anlayacaksınız. Kosinüs x'i hem altta hem üstte çarpıyorum. Kosinüs x bölü cos kare x elde etmiş oluyorum. Ardından kosinüs x bölü bir eksi sin kare x elde ettim. Değil mi? Ardından iki sekant x ikili genişletiyorum. iki sekant x. Şu ifadeden yola devam ediyorum. Kosinüs x bölü bir eksi sin kare x eşittir. Peki bunu nasıl yazabilirim? Kosinüs x çarpı şey ayırırsak paydasına bir eksi sin x artı kosinüs x bölü bir artı sinüs x şeklinde yazılabilir. Evet, böylece bizim şimdi ifademiz sekant x dx eşittir. Artık ne olmuş oldu? bir bölü iki, iki ile çarptığım için şurayı kosinüs x bölü bir eksi sin x artı kosinüs x bölü bir artı sin x şeklinde yazdım.
İntegrali koymayı unutmuşum. Evet. Şimdi benim ifadem bu şekilde oldu mu? Oldu. Ardından şimdi burada hem bunun için hem bu kısım için hem bu kısım için iki kere değişken değiştirme yöntemi uygulayacağım. İlk başta şunu şu şekilde e, neye u diyelim? Bir eksi sin x'e ben v diyeyim. Buna da bir artı sin x'e de u diyeyim. Şimdi bir artı sin x'e u dedim. Du ne olmuş oluyor arkadaşlar? Kosinüs x dx. Peki v'ye bir eksi sin x demiştim. Bu dv ne oluyor? Dv de eksi kosinüs x dx oluyor. Böylece şimdi v'leri, dv'leri, v'leri, dv'leri, u'ları, du'ları getiriyorum. İntegralindeki uygun yerlere yerleştiriyorum. Sekant x dx eşittir bir bölü iki integral içinde. Kosinüs x e, eksiye ne demiştim? Eksi bir bölü v dv artı. Şu ifadeyi u demiştim. Kosinüs x dx'e du bir bölü u du. Bizim ifademiz bu şekilde oldu. Ardından artık bunun çözümünü yapalım. bir bölü iki çarpı ln v artı ln u artı c. Bunun integralini aldım. bir bölü x'in integrali ln x'te, bir bölü v'nin integrali ln v. Başında eksi olduğu için eksi. bir bölü u ln u. Başın en sonunda da artı c yazıyorum. E, iki tane artı c yazmıyorum. Bir tane artı c yazıyorum. Bunları ben bildiğinizi varsayıyorum. Bu yüzden söylemiyorum. bir bölü iki. Şimdi v'yi getirip yerine yazıyorum. V neydi? bir eksi sinüs x. Hemen eksi ln bir eksi sinüs x artı u'yu da getirip yerine yazıyorum. Ln u'muz neydi? bir artı sin x. bir artı sin x. Evet. Artı c. İfademizi yazmış olduk. Bizim cevabımız arkadaşlar budur. Bunu yazarsanız hoca sizden puan kırmaz. Ancak bunu e, gerekli düzenlemeler ve sadeleştirmeler de yapabilirsiniz. Nasıl yapacaksınız? Hemen göstereyim. Sekant x dx eşittir.
Şimdi şu ifadede nasıl bir oynama yapabiliriz? Bunu şu ifadeden bahsediyorum. Şu ifadeyi. bir bölü iki çarpı ln. Ln'lerde arkadaşlar e, logaritmanın kurallarından hani logaritma a çarpı b'yi logaritma a artı b şeklinde ayırabiliyorduk ya. Zaten ln de bir logaritma fonksiyonudur. Bu yüzden aynı kurallar bunda da geçerlidir. Biz bunu da artık bir artı sinüs x bölü bir eksi sinüs x şeklinde yazmış olduk. Artı c. Şimdi bu eksi artıyı ben e, artı öne gelecek şekilde düzenledim. Yani şunu şu şekilde yazdım. Ln bir artı sinüs x eksi ln bir eksi sinüs x. Daha hoş durduğu için buraya da bu şekilde yerleştirdim. Ardından bir bölü iki ln altını e, bir artı sinüs x'le çarpıyorum ki şöyle alta geçeyim. bir bölü iki ln bir artı sin x'in karesi bölü bir artı eksi sin kare x elde etmiş olduk artı c. İfademiz bu hale dönmüş oldu. Bu da eşittir ln kök içerisinde artık karelerini kök alıyorum. bir artı sin x'in karesi bölü bir eksi sin kare x neydi? Cos kare x'te. Buraya da getirip cos kare x artı c yazıyorum. Ardından artık sona geldik. Ln bir artı sinüs x bölü kosinüs x artı c eşittir ln. Bunu da parçalara ayırabilirsiniz. Sekant x artı tanjant x artı c bizim cevabımız oluyor arkadaşlar. Burada ne yaptığımızı anladınız mı? Ee, şimdi şöyle bir göstereyim size. Bir elimle kamerayı tutup bir elimle yazdığım için açıkçası çok e, benim için de zor oluyor. O yüzden şöyle göstereyim size. Tek tek buradan durdurup da videoyu yazabilirsiniz. Şimdi biz burada ne yaptık? Hemen birlikte inceleyelim. Evet, bu sayfa komple hatta sekant x'in çözümüymüş. Şu şekilde. Evet. Şimdi ilk başta sekant x dx. Bunu arkadaşlar ben bir bölü kosinüs x haline getirdim sekant x'i. Yani hiçbir şey yapmadım. Ardından kosinüs x'le genişlettim. Cos x ile. Genişlettiğim için cos kare x'in bir eksi sin kare x olduğunu biliyordum. Ondan sonra bunu buraya getirip sekant x'i iki ile çarptım. Neden iki ile çarptım? Çünkü bunu elde etmek istiyorum. Bunu elde etmek istiyorum ki u du değişken değiştirmesini daha kolaylıkla görebileyim, yapabileyim. Ondan dolayı yani bu integralde yeterli sayıda soru çözümüne ulaştığınız zaman siz de bunları fark edebileceksiniz. Çözümlerinizde e, acaba neden böyle yapıyoruz diye düşünmeyeceksiniz. Çünkü göreceksiniz artık bazı şeyleri. Ardından iki cos x bölü bir eksi sin kare x oldu. Bunu da bir eksi sin bir artı sinle Parçaladım. Bu şekilde yazdım. Ardından bir bölü ikiyi getirdim. Çünkü iki ile çarptığım için ikiye böldüm. Bakın iki ile çarpıyordum. Bu sonucu elde ettim. Ardından aynısını yazmak için ikiye böldüm. Yani hiçbir değişiklik yapmadım. Bu ifade sekant x'e eşit şu an. bir eksi sin x v du, yani şuna v du olarak e, değişken değiştirme uyguladım. Buna da u du olarak uyguladım ki birbirlerine karışmasınlar. Ardından şöyle bir ifadeyle karşılaşmıştık. Bunların integrali de ln ve ln u. Eksi olduğu için eksi geldi. bir bölü iki eksi ln bir eksi sin x, x artı ln bir artı sin x artı c. Bunu da eksili artılı olmasın diye artıyı başa yazarsak daha hoş bir görüntü elde ettiği için bu şekilde yazdım. Ardından bir bölü iki ln bir artı sinüs x bölü bir eksi sin x bölü artı c. Bunlar mutlak değer içerisinde arkadaşlar. Bu mutlak değeri sakın unutmayın. Çünkü e, önemli. Bunu kural olarak bu şekilde. bir bölü iki ln bir artı sin kare x bir artı sinüs x'in karesi bölü bir eksi sin kare x artı c olmuş oldu. Şu ifade. Çünkü neden? Biz bunu bir artı sin x ile genişlettik burada. Ardından bir eksi sin kareye cos kare yazdım yerine. Buraya geldik. Ln kök içerisinde bir artı sinüs x'in karesi bölü cos kare x artı c. Bunu kök içerisine aldım. Şu karelerden kurtulmak için karelerden kurtuldum. Ve kök içerisinden dışarı çıkan bir ifade mutlak değer içerisinde çıktığını biliyorum. Mutlak değerle çıkardım. Ln bir artı sin x bölü cos x artı c. O da eşittir ln sekant x artı tanjant x artı c. Aa, nasıl eşit oluyor ben çıkartamadım. Hemen deneyelim. Sekant x neydi? bir bölü cos x artı tanjant x neydi? Sin x bölü kosinüs x. Bakın bir artı sin x bölü kosinüs x'i elde etmiş olduk değerli arkadaşlar. Umarım bir şeyler katabilmişimdir size. Umarım anlayabilmişsinizdir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoların devamı gelecek. Şu an değişken değiştirme soru çözümü yaptık. Kısmi integrasyona geçeceğiz. Trigonometrik dönüşümlere geçeceğiz. Sırasıyla inşallah hepsini anlatacağım.